Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yorumlarımız nasıl açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, YouTube'a girdiğimizde yorumlarımız kapalı görünüyor. Arkadaşlar, bugün onu yapacağız arkadaşlar. İlk önce Play Store'ya giriyoruz ve buradan arkadaşlar Studio diyoruz. Şöyle yazalım hemen. Ben de buraya yazılı zaten arkadaşlar. Studio yazıp şunu yüklüyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle. Ve arkadaşlar ona giriyoruz. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Ben de şu anda yüklü. Yükledikten sonra arkadaşlar üstüne tıklıyoruz. Şöyle. Gecikmeden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Daha sonra o videomuzun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben rastgele bir videoma tıklayacağım. Mesela bisiklet çanta yapımı. Arkadaşlar onun üstüne tıklayacağım. Zaten arkadaşlar yükler yüklemez aynı bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Aynı. Yani daha sonra arkadaşlar şöyle yukarıda bir kalem tuşu var. Siz görmüyor olabilirsiniz. Çok yukarıda olduğu için çekmiyor olabilir. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer görmüyorsanız yukarıda YouTube logosu var arkadaşlar. Yani paylaş logosu. Onun yanında da kalem logosu var. Kaleme tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaç saniye sürebiliyor bu. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar bizi buraya getiriyor. Buradan da şöyle göstereyim size. Gelişmiş ayarlar. Buradan da arkadaşlar gelişmiş ayarlara geliyoruz. Ve arkadaşlar burada yorumlarımız eğer kapalıysa böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle görünüyor. Onun üstüne bir kere tıkladıktan sonra şöyle olması lazım. Mavi tik. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyor. Ama arkadaşlar yukarıda kaydet tuşu vardı. Ona basmadım ben. Şöyle arkadaşlar yukarıda bir kaydet tuşu var. Siz yine görmüyor olabilirsiniz. Çok yukarıda olduğu için yukarıdakilerini algılamıyor bazen. Oraya basıyoruz arkadaşlar. 1-2 saniye içinde kaydediyor ve kaydetti arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz hemen. Videomuza giriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan da o videomuza giriyoruz. Şöyle videomuzu durduralım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yorumlarımız açık. Şöyle göstereyim. Şöyle fotoğrafını çekelim. Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kalın. Bunu aklından çıkarmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Like atalım. Abone olalım arkadaşlar. Unutmayalım. Bay bay.